Suriye rejimine ait savaş uçaklarının Halep'te muhaliflerin kontrolündeki bölgelere düzenlediği hava saldırılarında ölenlerin sayısı 20'ye çıktı. Hava saldırıları sonucu kentte cuma namazı kılınamadı. Sınır Tanımayan Doktorlar Derneği ise dün bir hastaneye düzenlenen hava saldırısında ölenlerin sayısının 50'ye çıktığını bildirdi. Ölenlerin 6'sı sağlık görevlisi. Son bir hafta içinde Halep'e yönelik hava saldırılarında ölen sivillerin sayısının 230'u geçtiği tahmin ediliyor. Suriye Devlet Televizyonu Esad yanlısı güçlerin Şam'ın doğu bölgesinde ve Lazkiye'de kısa süreli ateşkes ilan ettiğini duyurdu.
أعلنت القيادة العامة للجيش والقوات المسلحة في بيان: حفاظا على تثبيت نظام وقف الأعمال القتالية المتفق عليه يطبق بدءا.
Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği savaşı durduramayan süper güçleri eleştirdi.
Persistent failure of the Security Council to refer Syria to the International Criminal Court is an example of the most shameful form of realpolitik.
Güvenlik Konseyi'nin Suriye'nin Uluslararası Savaş Suçları Mahkemesi'nde yargılanmasını istememesi, reel politikanın utanç verici bir örneği.
In the minds of many people, the great powers have therefore in effect become accomplices to the sacrifice of hundreds of thousands of lives and the displacement of millions.
Çok sayıda insanın gözünde süper güçler, yüz binlerce insanın ölmesi ve milyonlarca insanın yerlerinden olması konusunda suç ortaklığı içinde. Suriye'deki savaş şu ana kadar 250 binden fazla kişinin ölümüne yol açarken, milyonlarca kişinin evlerini terk edip komşu ülkelere ve Avrupa'ya göç etmesine neden oldu.